Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti e, sevgililer ve uzun yıllardır aşk yaşıyorlar. Çiftimiz e, Kiraz Mevsimi dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve dizi döneminde aşk yaşadılar ve aşkları uzun süre devam etti. Çiftimizin yazda düğünleri bekleniyor bizde. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel severler için birbirinden güzel ve özel kareleri her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.